Bu mesajların Avrupa Birliği tarafından da doğru algılandığını düşünüyorum.
Avrupa Parlamentosu hafta içinde Türkiye'deki gelişmeleri konu alan özel bir oturum düzenledi. Oturumda söz alan farklı gruplardan milletvekilleri, Türk hükümetinin gösterilere ve muhalif kesimlere karşı tutumunun kabul edilemez olduğuna dikkat çektiler. Avrupalı parlamenterler konuşmaların ardından yapılan oylamada demokratik haklara baskı ve şiddet uyguladığı için Türk hükümetini resmen kınama kararı aldı. Konuşmalarda bazı milletvekilleri Türkiye ile AB arasındaki müzakere sürecinin askıya alınmasını isterken, bazı milletvekilleri ise görüşmelerin sürmesi ama Türk hükümetinin de demokratik reformlar konusunda acil ve köklü adım atması gerektiğini savundular.
We were in touch around the issues and concerns that have been raised by him on the ground, by me in what I said and in my discussions with colleagues. We are very clear in wanting and desiring to see the Prime Minister, the ministries deal with these issues in the way that we would expect a candidate country.
Avrupa Birliği Dışişleri Yüksek Komiseri Catherine Ashton ve Avrupa Birliği'nin genişlemeden sorumlu komiseri Stefan Füle, oturumun ardından düzenledikleri toplantılarda Türk hükümetini hukuk ve demokrasiye uygun davranmaları konusunda uyardılar.
And we also that this is an important moment for an important country to us, in the region, and
Stefan Füle, Taksim'e gittiğini ve bazı göstericilerle konuştuğunu da söyleyerek, eylemciler iddia edildiği gibi şiddet yanlısı ve çapulcu değillerdi diye konuştu.
it is also a challenge to us.
Erdoğan'la da bir görüşme yaptığını kaydeden Avrupa Birliği temsilcisi, başta siyasi haklar olmak üzere bütün özgürlükler konusunda en kısa zamanda somut ve ciddi reformlar yapılmalı. Biz bunları isterken Avrupa Birliği olarak üyelik müzakerelerini durduramayız dedi. Avrupa Parlamentosu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Karma Komisyonu Eş Başkanı Helena Flautre de yaptığı açıklamada AKP iktidarı Putin gibi otoriter ve baskıcı bir yol içinde. Taksim platformunun talepleri çok masumane ve Avrupa Parlamentosu olarak bunlara destek vermeliyiz. Türkiye basınının çoğu olayları görmezden geldi. Bu bizim endişelerimizi daha da güçlü kılıyor dedi.
Poddaję pod głosowanie całość w ten sposób zmienionego projektu rezolucji legislacyjnej. Otwieram głosowanie.